Bugün sizler sizlerle beraber hmm, hmm, kutu açma taşı yapacağız. Kupa kasacağız. yirmi kupa kasacağız. yirmi kupa kastığımızda <clears throat> yirmi kupa kastığımızda hmm, elmas kapmacaya gireceğiz. Bakkaldan bakkala gireceğiz. Ondan sonra bakkala giriş yapacağız. Bakkala giriş. Hmm, ya yarın da yarın da şunu alma ihtiyacımız var ya. Yarın da zaten bu çıkıyor bana. Çünkü bana bir yarın yarın dün dün altı yazmıştı bana. Hmm, Frank, Frank çıkmadı. Hmm, altı yazdı, Frank çıkmadı. Nita'nın Nita'nın karakteri çıktı. He, aa, bas çıktı, bas. Yani buz. Arkadaşlar demiş ki abi tek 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 seç. Arkadaşlar yani bugün Smeka'yı açmaya çalışıyorum iki saattir. Yani açamıyorum. Kupa kupa kazanıyorum yani. Şimdi kupa kasacağız. Yani videolarımı beğen, kanala abone, like atarsanız ve videolarımı beğenirseniz tabii ki de herkesi yenerim. Size de kalp veririm. Hadi başlayalım. Bu benim ultim. Ne ultisi oğlum? Hadi arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Daha yeni başlattım. Daha yeni başlattım bu arada arkadaşlar. Hmm, ama, ay like atmayı unutmayın arkadaşlar bu ara. Hmm, ondan sonra hmm, abone ol, hmm, hmm, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atın ve ben size kalp atayım. Tamam hadi, hadi geçelim videomuza. Daryl var. Abi Daryl, Daryl, Daryl. Daryl öldü. Anam ben ölecek. Vur aslanım. Aslanım mı? Lan ben senin aslanıyım. Aa, Rico geldi. <gasps> Rico. Can, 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 can.
İşim bitti. Arkadaşlar şimdi Daryl'ı öldüreceğim. Şimdi Daryl'ın işi bitti. Daryl öldü. Daryl'ı öldürdüm arkadaşlar. Şimdi Daryl arkadaşlar şimdi bayağı bir kupa kasacağız. İki ikili hesaplaşmada hesaplaşmada da oynuyoruz. Kupa kasacağız arkadaşlar. Ondan sonra evi açacağız. Ay şaka yaptım. Ev, evi ben açmıştım bile. Ama o karakteri sildim yanlışlıkla. O, o karakteri sildim yanlışlıkla. Sildik de var oyunda. Bale nerede? Orada Bale var sanki. Aha burada. Anam. Öldüm arkadaşlar. Nita bir kaybetti. Bum diye çıkın bir tane. Aa bacağım kırıldı. Tik oyna diyor işler arkadaşlar. Hmm, iki kupa kas dedi. Ben de birincisini yaptım. Şimdi ikincisini geçtim. Bırak börek. Kırk ası bırak börek. Hmm, balle işim bitti balle. Balle işim bitti balle. Balle işim bitti. Balle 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 balle. Allah Allah aşkına. Suç. Ama ama ama. Arkadaşlar iki, iki kupa iki kupamızı da kastık. Şimdi geçebiliriz yani. Oo, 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 oo. Bir dakika. Aa açıldı. Arkadaşlar duruyorum. Arkadaşlar maalesef karakter açıkladı. Bunları atalım.
Arkadaşlar demiş ki raft oldu. Demiş ben de raft oldum işte. Kankacığım ben zaten raft. Arkadaşlar diyor başlamıştım. Aynen öyle. Arkadaşlar sakın bakmayın. Bak, bakmayın. Gözlerinizi, gözlerinizi kapatın. Orada, orada kutu var. Gözlerinizi, gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Orada kutu var. Tamam arkadaşlar. Ay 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 bu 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 bu. Bul bul bul. Ne, ne buldu lan? Bu. Bul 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 diyorum. Bu diyorum. Onu söyledi. Ya ben harbiden bunları da oynarım ya. Yok git. Harbiden git ya. Ben bunları nasıl... Arkadaşlar maalesef videoyu, videoyu kapatmam lazım. Bugün çok yorgunum. Arkadaşlar bugün çok yorgunum. Maalesef kapatmam lazım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Çok yorucu video.